Kuzey. Sakinleştin biraz daha.
Bak seninle bir anlaşma yapmak istiyorum.
Anlaşma. Benimle. Ne anlaşmasıymış bu?
O Nilüfer Hoca var ya, manyağın önde gideni, deli o, tamam mı? Kendi gözlerimle gördüm ben.
Öyle mi? Bunu sana ne düşündürdü yani? Tam olarak ne gördün?
Olmayan kişilerle konuşuyor. Kafa gitmiş onun, uçmuş yani, yok.
Ha. Ya Kuzey, galiba böyle düşünmen çok normal. Ya şimdi bu hastaneden çıkmak istiyordun ama olmayınca bir hayal kırıklığı yaşadın, öfkelendin. Ve bütün bunların sebebi olarak da Nilüfer Hoca'yı görüyorsun. Yani zihninin onu düşmanlaştırma eğiliminde olması çok doğal.
Bak, anlaşma şu. Ben sana Nilüfer'in hasta olduğunu kanıtlarım. Sen de beni tekrar mahkemeye çıkarırsın.
Ha. Sen yani bana baya baya işbirliği öneriyorsun. Bak oğlum, çok öfkelisin ve bütün bunları sana öfken yaptırıyor. Ve eğer böyle davranmaya devam edersen değil seni mahkemeye çıkartmak, şu odanın dışına bile çıkartamam. Ya biraz sindirmeye çalış. Hayat böyle işte. Bazen istemediğimiz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Yani çok doğal.
Kes bana hikaye anlatmaya. Senden mi öğreneceğim hayatı ben? Aç gözlerini aç. Hasta olan o. Ben değilim.
Kuzey, eğer böyle bağırıp çağırmaya devam edersen sana kimse inanmaz. En önce de ben. Anladın mı?
Tamam. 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 Şimdi sen beni odama götür. Sana söz, hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Sonra da o Nilüfer'in nasıl bir hasta olduğunu size kanıtlayacağım.
Geldim. Dinliyorum seni. Sor.
Ne oluyor Nilüfer? Ha? Kuzey neyi biliyor?
Senem vakasını hatırlıyorsun. Yangından kurtardım, çıktım. Hastaneye doğru yürüyorum. Zaten stres altındayım. İlaç aldım vesaire bilmem ne. Yürürken işte benim ufaklıkla konuşuyorum vesaire. Kuzey'le karşılaştık. Kuzey daha hastaneye gelmemiş o zaman. Beni konuşurken duydu, gördü. İşte anladı tabii ki çocuk. Ben dedim ki yok dedim, telefonla konuşuyorum, kulaklık vesaire bilmem ne ama...
Nilüfer. Tamam Nilüfer, teker teker anlatır mısın sakince?
Kuzey hastalığımın farkında olabilir.
Yani farkında. Şöyle ki, yani bunu kanıtlayamaz. Mümkün değil. Ama ben onu nasıl gördüysem o da beni gördü Yusuf. Yapacak bir şey yok.
Belli ki bu çocuk bas bas bağırmaya devam edecek bu konuyu Nilüfer. Ya bana bir tane Allah aşkına bak, bir tane mantıklı sebep söyler misin? Bu çocuk niye hala burada? Ha o kadar uğraştın, bırakaydın gideydi.
Çünkü Kuzey'in babaannesi duruşmadan önce beni aradı Yusuf. Ne yapsaydım? Kuzey'i salma dedi.
İyi de neden?
Çünkü Kuzey'in babası hapisten çıkmış. Adam kumarbaz oğlunun peşine düşmüş. Çocuğunun tabii ki zekasını seneler evvel fark etmiş ve çocuğuna kumar oynatıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve bunlardan veriyor çocuğuna. Konsantrasyonunu, odağını arttırmak için.
Bunlar bayağı merdiven altında üretilen uyarıcılar.
Aynen öyle.
Bayağı öz evladına kendi eliyle bunu mu veriyor? Bunlar bağımlılık yapar ama Nilüfer.
Aynen öyle. Kendi eliyle bir kumarbaz yaratmış bu adam. Hileli kumar oynuyor ya oğluyla. Henüz Kuzey'de gelişmiş bir bağımlılık yok. Ben bir şey gözlemlemedim. Ama böyle şeyler an meselesi Yusuf. Sen de biliyorsun ben o çocuğu salamam.
Salabilirsin Nilüfer. Bak bu adli bir vaka, tamam mı? Sibel'e söyleriz, babaya bir uzaklaştırma kararı çıkartır. Ya da ne bileyim, ya çocuğu korumanın başka yolları da var.
Yok. Başka bir yolu yok. O farkında olmasa da onun bu klinikte benim gözetimin altında korunması lazım. Bitti bu kadar nokta.
Farkında olmasa da mı? Bu ne demek Nilüfer? Ha? Ya bu çocuğu bu kadar özel kılan ne senin için? Ha? Bana anlatmadığın bir şey var sanki. Dur bakayım, Nilüfer Toska olsaydı Nilüfer Toska'ya ne sorardı? Ama yok, ona cevap vermezdin. O zaman en iyi arkadaşın soruyor desem Nilüfer, söyler misin? Doktorun soruyor desem. Bana anlatmadığın şey ne Nilüfer?
Yusuf Hocam. Sizin de burada olmanız iyi oldu. İkinizi de bilgilendirmek istedim. Ben Kuzey'i tespitten çıkarttım, odasına yerleştirdim. Hastayı devralıyorum.
Nasıl? Olmaz hocam, gerek yok. Yusuf gayet zaten ilgileniyor.
Gerek var hocam, gerek var. Yani Kuzey'in sizinle ilişkisi belli. Yani sizin üzerinizden Yusuf Hoca'yla da bir bağ kuramayabilir. Yani hem biz çok iyi anlaştık. Yani güzel bir frekansta yakaladık. Şimdi bozmayalım. Yani bence Kuzey için, yani Kuzey'in tedavisi için en doğru kişi benim.
Düşünelim, tamam.
Tamam.
Müsaade var mı?
Gelin gelin.
Ya sence bunu sormak için biraz geç olmadı mı Burak? Girdik ya zaten sonuçta içeri.
Oğlum 2 dakika bir kafa açmasanız mı?
Okey. Ben Arif'le ilgilenirim. Kusura bakma sen de elimiz boş geldik ama.
Oğlum rahatsız mısın sen? Çocuk sanki evine döndü de kutlama yapıyoruz.
Ne kadar da mutlu gitmiştin. Üzülmüşsündür döndüğün için. Açıkçası endişelendim senin için.
Endişelendik yani. Hepimiz endişelendik senin için.
Ya senin bu dahilik dalgası niye işe yaramadı? Ben hiçbir şey anlamadım.
Nilüfer Hoca bir son dakika golü attı diyelim.
Sen de tabii sinirlendin. Attın tuttun onun hakkında.
Yok Özge, sinirden falan değil. Tamam, adım gibi emin olduğum için.
Alo. Türkçe konuşsanıza ya. Biz anlamıyoruz.
Abi şöyle.
Önemli bir şey değil. Geçin.
Evet ama hepimiz çok üzüldük.
Çok genel konuşma bence.
Merak etmeyin gencolar. Alınır bir şekilde rövanşı.
Neticede çürükçü dükkanına hoş geldin. Usludur. Ağzına geleni söyleme de yine kitlemesinler sana.
Bakacağız. Deli deli yaptığım bir şeyler olmalı. Belki kendine reçete falan yazmışsındır.
Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Kilitli bu oda. Sen nasıl girdin içeri ya?
Takılıyorum işte Özge kafama göre.
Amacın ne senin Kuzey?
Özge beni bir salar mısın? Sana ne? Rahat bırak beni, tamam?
Yok sen taktın Nilüfer Hoca'yı kafana ama. Bak bir şeyi takıntı haline getirmek delirmeye beş kaladır, ben sana söyleyeyim.
Kim diyor?
Daha önce delirenler. Nilüfer Hoca'nın deli olduğunu düşünüyormuşsun. Ama o senin sandığın gibi bir şey değil.
Hadi ya. Nasıl bir şey delirmek?
Ya mesela ben uzaylılara inanıyorum. Deli miyim sence?
Değil misin Özge?
Dalga geçme. Dinle. Gökyüzü, yıldızlar, uzay. Durmadan bakabilirim. Hatta gece gündüz uyumadan uzay hakkında konuşabilirim. Takıntı işte. Takıntılarımız da bizim hastalıklarımız, anlasana. Benimki uzay, seninki de Nilüfer Hoca.
Bak Özge, yani anladım. Sen uzay sevginden, uzaylı sevdalından seni buraya kapatmışlar. Ama ben senin gibi değilim. Yani burada her şey yolunda. Burada kalman için de bir sebep yok. Sen gidecek yerin yok diye.
Ne dedin?
Ya öyle demek istemedim.
Ne halin varsa gör be.
Ya Özge dur, eşeklik ettim, öyle demek istemedim ki.